Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Pilav yapıyoruz. Şimdi pilavı tabii ki herkes yapıyor. Ben size bu pilavın püf noktasını göstereceğim. Yağ kararmadan bembeyaz bir şekilde tereyağını nasıl attığımı, nasıl koyduğumu göstereceğiz. Bizim kazanlar büyük olduğu için biz büyük kazanlarda yapıyoruz. Siz evde ölçünüzü ayarlarsınız. Pirincimi ıslattım. Pirincimi biraz ılıktan fazla sıcak suda ıslattım. Nişastası daha iyi dökülsün diye, tane tane gelsin diye. Şehriyesini koydum. Ayçiçek yağını koydum. Ve kavurmaya bıraktım. Kavrulmak üzere. Şehriyeniz kızarınca içine şöyle tereyağı atın. Yağınız kararmaz. Yağınızın kararmamasını istiyorsanız şöyle şehriyeniz tam biraz kavrulunca, rengini alınca tereyağını atın. Toplam 1,5 kilo pirinç kullandım ben. Kavurma işlemimize devam ediyoruz. Ben şöyle ortasını karıştırdıktan sonra şöyle ortasını açık bırakıyorum. Yağ dengesini buradan ayarlıyorum arkadaşlar. Eğer buraya hiç yağ düşmüyorsa, evde yağ az kullanıyorsanız o zaman pirincinizin yağı az olmuş demektir. Evet arkadaşlar, kavurma işlemimiz devam ediyor. Yaklaşık ben pirincimi yarım saat kavuruyorum. Suyu fazla katsa dahi tane tane düşer. Halen tuzunu koymadım ben. Ben bunu denedim. Kimi ilk etapta tuzunu da atar ama ben tuzunu sonuna doğru atıyorum. Tuzun içindeki asit bence pirinçleri kırıyor, korumuyor. Tuzunu en son attığım zaman pilav daha güzel oluyor. Daha tane tane düşüyor. Evet arkadaşlar, kavurma aşamasını bitirdik. Şöyle pilavınız şöyle iyicene kavrulsun. Şimdi suyunu vereceğim. Tuzunu koydum. 1,5 kilo pirince 3 tane tatlı kaşığı tuz attım arkadaşlar. Evet, yaklaşık 1000, yani 1 kilo 300 grama yakın su koydum. 1,5 kiloya ve kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıp suyunu çekmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pilav suyunu çekti. Bir 5 dakika daha durursa. Evet arkadaşlar, pilavımız şöyle tane tane çok güzel.
Şöyle gördüğünüz gibi tane tane. Biraz sıcak karıştırdım. Ne kadar iyi kavurursak pilavın o kadar güzel olur. Evet, pilavın yanında da şöyle baget yapabilirsiniz. Baget tarifim de var kanalımda. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese saygılar, herkese kolay gelsin. Arkadaşlar, çalışırken çektiğim bir videoydu. Hatamız, kusurumuz varsa siz affedin. Herkese kolay gelsin.